Aleyküm arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta hileli nasıl yükleyeceğiz? Bunu göstereceğim. Size hemen vereceğim linkte sizi buraya aktaracak. Direkt beni sayfaya gönder dediğiniz zaman böyle reklam çıkıyor. Bu reklamı aldırış etmeyin. Şuradan hemen kapatın. Tekrar girin. Ve tekrar bastığınızda buradan indirilecektir. Şimdi bende indiriliyor. Evet, bunu duraklatalım. Ben yükledim zaten. Bu bitti. Yüklendi. Size şöyle olarak gelecek. Bakın A P K'da George olarak gelecek. Buraya basacaksınız. Oyuna devam diyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Sesini kısalım biraz. Sesini kısalım biraz. Ses var. Böyle göründüğüne bakmayın. Oyunun giriş yapılınca normal halini alacak. Bazen arkadaşlar evet şöyle tıkanıyor. İyi oldu böyle tıkanması. Size göstereyim nasıl yapacağınızı. Böyle tıkandığı zaman hiç şey yapmayın. Direkt şöyle tutun hepsini. Tut böyle. Ortaya basın. Heh. Şuradan hemen orayı kapat. Tekrar girin. Tekrar girin. Evet. Bu hep olmuyor. Ara sıra geliyor bazen. Evet. Şimdi yüklenecek. Evet, gördüğünüz gibi yükleniyor. Bak, R'nin orada kaldı. Şimdi artar o birazdan. Artmadığı zaman öyle yapacaksınız arkadaşlar. Ama genelde artıyor. Azıcık beklerseniz artar o. Bakın yine artmadı. Bir kez açıldığı zaman böyle bu hata gidiyor. Bekleyin. Evet, doldu biraz. Biraz bekletiyor ama açıldıktan sonra hiç böyle bekletmeyecek. Evet. Az kaldı. Ve yükleniyor. Yani demeyin ki böyle açılmayacak, bir saat bekletiyor falan. Eğer öyle şeyler olursa yorumlara yazın. Ben size direkt cevap vereceğim. Direkt size söyleyeceğim ne yapmanız gerektiğini. Ama genellikle böyle oluyor. Hemen doldu.
Ve oyun açıldı. Evet, şuradan hemen bakın. Görüyorsunuz hileyi. Ben biraz oynamışım bunu herhalde. Aynen, biraz oynamışım. Gördüğünüz gibi yükseliyor. Hemen yapılıyor. Böyle Wi-Fi işareti gelince bekleyin. Ama yine de siz bilirsiniz, oynayabilirsiniz isterseniz. Ama ben beklemenizi öneririm. Böyle yapabilirsiniz işte, görüyorsunuz. Şöyle bastım. Şöyle on beş var falan. Çok kısa yöntem. Böyle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olun ve beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler. Bir sıkıntı olursa yorumlara yazın. Ben size en kısa zamanda cevap vereceğim. Herkese iyi günler.